Normalleşme süreciyle açılan restoran ve kafeler genelgeyle yeniden kapatıldı. Bazı işletmeler ise paket servis ve gel-al hizmetiyle faaliyetlerini sürdürecek. Balık pazarındaysa balık pişiricilerinin kapalı olması balık fiyatlarının düşmesine neden oldu. İşletme yetkilileri kısıtlamaların başlamasıyla balık fiyatlarında yüzde otuz yüzde elli arasında indirim olduğuna dikkat çekti.
Ülkemiz genelinde ve e, bu bölgede restoranlarımız, özellikle balık restoranları ve balık işi yapan mekanlar e, kapandığı için, yani paket servisi herkes yapamayacak çünkü karşılamaz bize diye herkes kapatıyor iş yerlerini. Hal böyle olunca balık fiyatları otomatikman düş, düşecek, düşüyor. Mesela bundan e, bir hafta önce yüz yüz yirmi lira olan bu barbun şu anda yetmiş lira. Şu balık bundan on gün önce daha kilosu yetmiş liraydı. Şu anda altmış elli lira civarlarında. Mesela şu mercanlar bir hafta önce yüz yirmi liraydı. Şu anda yetmiş lira. Ondan sonra kesmece balık yüz yirmi lira, yüz liradan satılıyordu sadece stek et bu. O da şu anda doksan lira, seksen lira düşüyor yani. Tek düşmeyecek olan ithal ve üretim balıklar. Çünkü onların maliyetleri devam ediyor. Artı hamsi otuz beş otuz lira civarındaydı. yirmi beş liraya düştü. Ee, turna elli liraydı, kırka düştü. Bu barbun yetmiş liraydı, elli lira. Lopa yirmi beş yirmiye düştü. Sardalya yirmi beş yirmiye düştü. Yani üç günde, üç günde yüzde otuzluk, yüzde ellilik bir düşüş var balıklarda. Çünkü sadece halkımız tüketeceği için ee, kendi kendini kontrol eden bir sistem. Ama balık ne kadar çok çıkarsa fiyat o kadar düşer. O, o da bir gerçek. Ama restoranların ve üretip tüketip pazarlayan yerlerin kapalı olmasının etkisi hemen hemen yüzde kırk oranında düşürecek balık fiyatlarını ve düşürdü. Tek dileğim inşallah bu alınan tedbirler, yani herkes bizler üzerimize güç düşen görevlerimizi yapalım. Bir an önce bir sonuca varsın ki e, herkes daha önce olduğu gibi, biz mesela burada sadece çalışmıyoruz, sadece balık alıp satmıyoruz. Bu gördüğünüz bütün restoranlardaki işletmeci ve çalışan arkadaşlarımız bizim her zaman evimizden fazla gördüğümüz insanlar. Ki bir Fenerbahçe Galatasaray rekabetini bile yaşayamayacağız şimdiden sonra burada. Biri kaybettiği zaman işe gelmeyen arkadaşlarımız bile olur burada, düşünün yani. O konuda gerçekten çok üzgünüm. İnşallah dilerim bir, bir iki ay içerisinde bu herkes üzerine düşen görevi yerine getirir ve her şey normale döner. Yani restoranlar ve işlet, işleten ve çalışan arkadaşlarımızın sabırlar diliyorum. Kolay değil. Herkesin kredisi var, kirası var, ödemesi var.
Ama ee, bir gerçek var. Önce sağlık diyoruz. Sağlığımız için ne gerekliyse onu yapmamız gerekiyor. Yani olan olmayanla paylaşacağı, herkesin oturup düşüneceği bir zamandayız. Rabbim inşallah hayırlısını eyler.